Tembel bir insan dendiğinde aklımıza şüphesiz uyuşuk, hiçbir iş yapmayan, bütün gün boş boş oturan bir insan gelecektir. Ve tabii ki bu hızlı çağda bir dakika bile durmayan bizler bu tembel insanla aramızda hiçbir benzerlik bulamayacağızdır. Ama aslında tembellik bu fiziksel uyuşukluk ve can sıkıntısından çok daha fazlasını kapsayan soğuk, kayıtsız ve sinsi bir günahtır. Tembelliğe yakalanan biri üzeri ağır demir bir battaniye ile örtülmüş gibi hissedebilir. Hiçbir şey en azından şu an için yapmaya değmez. Hatta çok önemli olan tüm meseleler gündeminin dışındadır. Kişinin tüm dikkati televizyon veya başka bir oyalamadadır. Ve depresyon çoğu zaman ruhun içine siyah bir sis gibi çöker. Tembellik, gerçekliğe odaklanmak yerine kendi uyuşukluğumuza ve üzüntümüze geçici bir rahatlama sağlamak için bizi dikkat dağıtıcı ve uyuşturucu dünyasına çağırmaktadır. Bu tür bir ümitten yoksun ruh durumunun kökleri bugün en çok unutulan ama aslında en yaygın ölümcül günahlardan biri olan tembellik günahında yatmaktadır. Türkçe'ye tembellik olarak çevirdiğimiz Yunanca kelime akedyadır. Bu kelime kayıtsızlık veya ihmal anlamına gelir. Aziz Aquinaslı Thomas tembellikten ruhsal iyilik için hissedilen karamsarlık olarak bahseder. Yani tembel kişi aksi çok zahmetli olduğu için manevi iyilikten kaçınır. Bazı modern yorumcular ise tembelliği umarsızlık duygusu olarak tanımlar. Hatta bazıları bunun Tanrı'ya ve Tanrı ile ilgili olanlara duyulan sevgiden bir vazgeçme olduğunu söylerler. Tembel bir insan için doğru yaşama fikri ve Tanrı'nın sevgisiyle dönüştürülmüş bir insan olma fırsatı neşeyle değil, isteksizlik ve hatta nefretle karşılanır. Çünkü bunları yapmak çok zordur ya da hali hazırda zevk veren günahları bir kenara bırakmayı gerektirir. Tembel kişi imanını daha derinden kucaklarsa nelerin olabileceği ihtimalinden endişe duyar. Tembel kişi aynı zamanda Tanrı'nın bizimle yapmak istediği yolculuk boyunca onda göreceğimiz mucizeler ve alacağımız lütuflardansa bu yolculuğun olası zorluklarına, sıkıntılarına veya verilecek emeğe odaklanır.
Örnek olarak bir hacılık yapmak isteyen bir Hristiyanı düşünelim. Bu kişi gerçek bir hacılık yapmak istiyorsa bu yola kalpten bir tövbeyle, emek vererek ve duayla çıkması gerekir. Çünkü bu zorlu yolculuğu Rab ile yaparak ona yaklaşacak, onu daha iyi tanıyacaktır. Ve ne kadar sevildiğinin ve ne denli bağışlandığının biraz bile olsa farkına varacaktır. Tanrı ile baş başa kalacaktır. Ancak tembel kişinin ruhu bu sorumlulukları, bu zorlukları duyduğunda bile krize girer. Bu yolculuğu yapmayı tamamen reddetmek bir yana dursun, düşüncesi bile onu rahatsız eder. Üstelik başkalarına da bu zorluklardan bahsederek caydırmak ister. Tembellik bazen can sıkıntısı veya ruhsal iyileşme fırsatlarına kayıtsız kalma gibi görünse de aslında ruhsal sorgulamalardan kaçınmak için dünyevi şeylerle çılgınca bir meşguliyet ile de kendini gösterebilir. Yani tembel olarak adlandırdığımız insan dünyasal işlerle inanılmaz derecede meşgul biri de olabilir. Örneğin işkolik bir adam düşünün. Bu adamın bir de karısı ve çocukları olduğunu varsayalım. Bu pozisyondaki bir adamın aslında kariyerinin ötesinde çok önemli lütufları ve görevleri vardır. O hem bir eş, hem bir baba, hem de evinin ruhani lideridir. O aynı zamanda bir öğrencidir. Rabbin yeni bir yaşama, onu keşfetmeye çağırdığı ve yaşamının en derin anlamını ve gerçeklerini anlamaya davet ettiği bir öğrencidir. Bu gerçekleri eşine ve çocuklarına sürekli olarak ilan etmek gibi müthiş bir sorumluluğu da vardır. Tabii bu adamın ruhuna tembellik günahı sinsice nüfuz ettiyse tüm bu ruhsal sorumluluklar onu bunaltabilir, hatta korkutabilir. Bu durumda çok fazla düşünmek istemez. Çünkü bu onu düşünmekten kaçındığı şeyleri düşünmeye zorlayabilir. Örneğin her daim ahlaklı davranıp davranmadığı, ailesiyle yeterince zaman geçirip geçirmediği, hayatındaki öncelikleri gibi cevaplarını beğenmeyeceği sorular sormaktan kaçıyor olabilir. Bu tarz bir ruhsal sorgulama ona çok zor gelir. Çünkü insanın manevi hayatının derinliklerine girmesi zor bir yoldur. İşi ve orada geçirdiği zaman ona çok daha kolay gelir. Çünkü iş yerinde ona bey diye hitap ederler ve dediklerini yaparlar. O da kendini işine gömer. Bu durum onun dua etmekten ve düşünmekten kaçınmasına yardımcı olur. Tabii ki ayine katılmaya ya da karısı ve çocuklarıyla dua etmeye vakti yoktur. Tanrı sözünü okumaya, inzivaya çekilmeye ve benzerlerine vakti yoktur. Bu adam dışarıdan bakıldığında tembel gibi görünmez ama ruhunda tembellik günahını taşımaktadır. Çünkü Rabbin ona sunduğu armağanlara karşı isteksizdir. Daha derin sulara açılmak ve leziz balıkları avlayabilmek amacıyla ağını suya atmak için isteksizdir.
Bu örnekte adamın manevi iyiliğe duyduğu bunalım kendini kaçınmada gösterir ve korkudan kaynaklanır. Tembelliği sebebiyle Rabbin veya kilisenin davetine sevinemez. Yanlış anlaşılmasın. Tanrı'dan ya da inancından nefret etmez. Ancak tüm bunlar ona çok fazla gelir. Can sıkıntısına gelince, bu duygu durumu günümüzde artmış olup tembelliği besler. İçinde yaşadığımız modern dünyada duyularımız aşırı derecede uyarılmaktadır. Bitmek tükenmek bilmeyen bir hız, yaptığımız şeyler sırasında başka şeylerin sürekli araya girmesi, eğlence imkanlarının bolluğu, bilgisayar oyunları ve aksiyon dolu film ve diziler duruma katkıda bulunur. Sabah uyandığımızdan akşam yattığımıza kadar sessizlik içinde geçirdiğimiz ya da hızla değişen görüntüler tarafından bombardımana tutulmadığımız neredeyse hiçbir an yoktur. Bu aşırı uyarılma, sessiz dua veya tapınma gibi şeylerle karşılaştığımızda, uzun bir süre dinlememiz istendiğinde, görüntüler yeterince hızlı değişmediğinde kolayca sıkılmamıza sebep olur. Örneğin ruhta ve güzel bir vaaz sırasında sabırsızca bu peder bu kadar uzun vaaz vermezdi, kısa kesse de gitsek derken buluruz kendimizi. Ya da o konuşurken yapacağımız yemeği, gideceğimiz doktor randevusunu, en son izlediğimiz diziyi düşünürüz. Tanrı'nın sesini duymaya çalışmak, duanın sessizliği, kutsal kitabı okumak ve anlamı üzerine düşünmek, bu okumaların hayatımızdaki yankıları üzerine düşünmek, iki insan arasındaki derinlemesine sohbet, ortak olarak edilen dualarda kardeşlerin söylediklerini anlamaya çalışmak, empati kurmak ve gerçek kardeşlik. Bunların hiçbiri aşırı hıza alışkın olan insanlara hitap etmez. Örneğin pazar günleri bir zamanlar kiliseye gitmeyi, Tanrı sözü okumayı, vaaz dinlemeyi, ilahi söylemeyi ve kardeşlerle beraber Tanrı'yı överken gerçek kardeşliği tatmayı ifade ederken artık sanki dişçiye gitmek gibi gerekli ama sıkıcı bir hal almıştır. Yani can sıkıntısı tembelliğimizi beslemektedir. Yazar Peter Kreeft, Erdeme Dönüş adlı kitabında şöyle der. Tembellik sıcak değil, soğuk bir günahtır. Ama bu onu daha da ölümcül yapar. Çünkü Tanrı'nın her ikisini yapmaya gücü olsa da öfkemizin alevini söndürmesi, kayıtsızlığımızın yani tembelliğimizin donmuşluğunu çözmesinden daha kolaydır. Çünkü tembellik işlenilen bir günah değil, ihmal etmenin getirdiği bir günahtır. Kötü olanı yaparak en azından bir eylemde bulunmuş oluruz. Tembellik eylemde bulunmaz. Tanrı'ya karşı gelmez. Ancak onun işleriyle de ilgilenmez. Sıkılmış bir şekilde bir kenarda oturur. Yanlış olanı yapmak ılık olmaktan iyidir.
Peki tembellik ölümcül bir günahsa yol açtığı başka günahlar nelerdir? Bunlar kötülük, kin, korkaklık, umutsuzluk, emirlere karşı tembellik, yasa dışı şeylerin peşinden gitme gibi günahlardır. Gerçekten de tembellik bizde örneğin nefret duygusu uyandırabilir ve böylece Tanrı'nın iyi şeylerine karşı kin besleyebiliriz. Peki tembelliğin çaresi var mı? Tembellik çok derin bir dürtü olduğundan kendimizi büyük bir alçak gönüllülükle Tanrı'nın korumasına bırakmalı, ruhumuzdaki yoksulluğumuzun farkına varmalı ve onun bize minnettar, sevgi dolu ve tutkulu kalpler vermesi için mucizevi lütfunu aramalıyız. Çağrımızın ne olduğu konusunda dikkatli bir şekilde meditasyon yapmalıyız. Ruhsal gelişimin tek seferde gerçekleşecek dev bir sıçrama değil, aşamalar halinde gelişeceğini anlamalıyız. Yani bir günde inancımızda büyüyemeyiz. Bu uğurda sabırla ve alçak gönüllülükle her gün çabalamalıyız. Gayret, sevinç, umut, güven ve kutsal şeylere karşı açlık için dua etmeliyiz. Tembellikle ve tüm meyveleriyle savaşmak için zihnimizi cennette ve Mesih'te sahip olduğumuz ümite yükseltmemiz gerekir. Mesih'teki en cılız umudun bile insanı harekete geçirmek, ruhu uykudan uyandırmak ve umutsuzluk duygularını zayıflatmak için yeterli olduğunu düşünüyorum. Kendinizi kötünün karşısına koymak ve iyi olanı yapmaya zorlamak iradesini harekete geçirmeli ve kendimizi içimizdeki ruhsal uyuşukluk ve depresyondan kurtarmalıyız. Başka bir çare, eski bir Benedikten atasözünün de dediği gibi kendini meşgul etmektir. Dua et ve çalış. Devotio Moderna akımının önde gelen isimlerinden biri olan Gerd Groteus da kederli ruhlara teselli olarak kutsal yazıların okunmasını tavsiye ediyor. Ayrıca emin olun ki azizlerin yaşamlarını okumak kişinin ağır tembellik batağından kurtulması için muazzam bir motivasyon sağlar. Bunu yapmak birçoklarını yaşayan ölümden gerçek yaşama uyandırır. Tembellikle savaşırken ruhsal yaşamda aktif kalmalıyız. Tembellik ve ruhsal uyuşukluk cazibesi ruhumuzu demir battaniyeler gibi kaplamaya başladığında dua ederek, Mesih'e koşarak veya herhangi bir faaliyetle meşgul olarak kendimizi derhal ayartmalardan uzaklaştırmalıyız. Tanrı'nın merhametine karşı kayıtsız ve umutsuz hissettiğimizde kendimize Mesih'te sahip olduğumuz ümidi ve Rab'be hizmet etme görevine çağrıldığımızı hatırlatmalıyız.
Bu bölümü Aziz Atanasius'un şu sözleriyle bitirmek iyi olacaktır. Gerçekten her yeni günü ölecekmişiz gibi yaşasaydık günah işlemezdik. Her gün uyandığımızda akşamı çıkaramayacağımızı düşünseydik ve yine yatma vakti geldiğinde ertesi sabah uyanamayacağımızı düşünseydik günah işlemezdik. Öyleyse sevgili kardeşler, bizler de böyle düşünmeye çalışalım. Yarın olmayacakmış gibi yaşayalım. Ve Rabbin hoşnut olacağı evlatlar, Mesih İsa'nın yolunda yürüyen kardeşleri olmaya çabalayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.